Dur hatta kal. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şu an hatta da Türker abimiz var. Ee, Türker abimiz şimdi dükkana gelecek ve bize kendi koleksiyonundan üç beş bir parça hediye edecek. Yani hediye fiyatına verecek. O kadar dip rakama verecek. Doğru değil mi Türker abi?
Doğrudur, doğrudur kardeşim.
Evet, şu an hattayız. Birazdan da kendisi gelecek. Tespihlerini tek tek bize verecek. Yeniden çok güzel bir koleksiyon. O zaman Türker abi seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum inşallah.
Tamamdır abi. Eyvallah. Şimdi Türker abi aradı. Ee, biz onunla bir üç dört gün öncesinden, bir şöyle bir telefon tutayım da. üç dört gün öncesinden de konuşuyorduk. Dedik ki böyle böyle abi, hani o dedi ki koleksiyon vereceğim, şöyle olacak böyle olacak. Ben de dedim ki abi hani koleksiyon vereceksin de bize uygun fiyata versen hani biraz daha iyi olur. Çünkü onda devamlı usta işçilikli gerçekten çok kaliteli ürünler var. Şimdi o yüzden ondan onu alacağız. Şimdi getirecek usta işçilikli ve eski büyük boy sıkma kehribarlar getirecek. Onları tek tek sizlere tanıtacağım. Ama fiyatları dediğim gibi ustasına gitseniz ustasından aldığınızda ortalama, hani yine ticaret masamızda şimdi biraz dağınık. Şimdi buraya toplayacağım hemen. E, dün kameraman biraz eğlence yapmış burada. Bunları toplayacağım. Ondan sonrasına onunla bir ticaret masamıza oturacağız. Bir masayı topladıktan sonra burada yine bir şöyle Aytaç'la dönen yerde yine bir koleksiyon dönecek. Bir konuşmaca maceracı dönecek. Bakalım neler olacak neler. Videonun devamında zaten e, bu tespihleri koyacağız. Yeni dükkanımız biraz ağırlı, yani hayırlı geldi. Bir de ekstradan şimdi Urfa'dan bir koleksiyon aldık. Urfa'daki arkadaşımıza da buradan selam olsun. O da koleksiyonu bize kargoyla perşembe günü çıkartacak. En geç pazartesi günü elimizde olur. Onu da siz değerli dostlarıma paylaşacağım. Bu dükkan artık bol bol koleksiyon görecek ve bunlardan siz faydalanacaksınız. Daha pazardan aldığım tespihi yurt dışına verdim. Dörde geldi, dörde gitti. Yani bu koleksiyonlar sizler için. Kâr kazanmasam da olur. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki tespihler ve oradaki tespihler Trendyol ve hepsi burada gibi yerlerde satılarak ben zaten paramı kazanıyorum. Hadi o zaman koleksiyon geldi mi görüşelim. Evet, Türker abimiz geldi. Ee, şimdi bu videoyu yüzde yüz Aytaç izleyecek. Aytaç'cığım bak, Türker abinin Nescafe'sinden para almıyorum. Seninkinden neden aldım? Acaba bir düşün. Bilemiyorum. Şimdi Türker abimiz geldi ve burada çok güzel tespihler ve tespihleri geçtim. Şurada iki tane bir malzeme var. Şimdi Türker abi yavaş yavaş bize bunları anlatacak.
Evet. Ya beni çekebilirsin. Sıkıntı yok bu arada. Ee, şöyle söyleyeyim.
Şöyle.
Şimdi öncelikle bu e, bir miskevi. E, yaklaşık bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli yıllarında e, dökülmüş bir e, ürün bu. E, zaten şurada da bir tıraşlatma yaptırdım zaten. Ekranda da görülüyordur şu an. E, malzemenin kalitesini şuradan az çok şey yapıyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, şöyle bir ışık yakalım. En azından içindeki hareleri de şu şekilde görebilirler.
Şöyle bir tık daha ışığı kaydıralım. Heh.
Şu şekilde hatta özellikle yaparsak daha iyi olur.
Şu an daha iyi oldu.
Bu miskevimiz e, bileklik obje. Bu da e, bir Alman sıkması. Aynı şekilde, şu şekilde. Çok fazla haresi mevcut değil. Az bir hare var ama buğulu bir hamurla yapılmış. Tabi gene içerisinde e, fenol formaldehit olan sentetik bir ürünün. Bu da bin dokuz yüz kırkların, bin dokuz yüz ellilerin e, Avrupa dökümlerinden olan bir malzeme. Yaklaşık toplam ağırlığı seksen gram. E, bileziğimizin de aşağı yukarı ağırlığı yirmi yedi gram. Bundan ne yapacağız? İlerleyen safhada e, güzel bir ustaya vereceğiz. İstemiş olduğumuz bir tesbihi yaptıracağız. Mesela burada örnekte görüldüğü gibi Ahmet Bozkurt Savanç'ın bir miskevisi mevcut elimizde. Daha böyle yakın çekim yaparsan izleyen kişiler görebilir o gün onları.
Maşallah. Abi şöyle bir çeksene biraz. Onu en son ben seveceğim de. Abi çok iyi ya. Bunlar renk alıyor mu abi?
Bu renk almaz kardeşim. Ee, bu sabit kendi renginde kalır.
Yıllar da geçse bu sabit burada tek renginde kalır.
Zaten şöyle şu şekilde hareleri falan özellikle görüyorsun. Hatta istersen buna da bir ışık yakalım, gene izleyicilerimiz görsün. Ahmet Bozkurt Savanç bu işin hakkını veren ustalardan. Ee, eline emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir çalışma yapmış. Özellikle imamesi gerçekten müthiş. Şu şekilde. Net görülüyor mu bilmiyorum ekranda ama.
İşte ışıktan dolayı çok parlıyor abi. Ama yine gözüküyor.
Evet.
Çekimi falan çok güzel.
Şu şekilde gösterebiliriz.
Bu imzası oluyor zaten burada.
Evet, burada bir tane de hitamesinde mevcut.
Hitamesinde de var aynı şekilde. Sikkesi de var.
Kesinlikle. Aynı bu e, ayarda bir tesbih yaptıracağız bu objelerimizden. E, kıymetli olacak. Ömür boyu, ömrümüzün sonuna kadar kullanacağımız bir tesbih olacak. E, malzemeyi şu şekilde nitelendiriyorum. Habbeleri e, kırmızı, e, imameyi, hitameyi ve e, ara duraklarla beraber aralardaki minik e, habbeleri ve imzayı miskevili yapacağız. Yani sarı kırmızı bir Osmanlı e, görüntüsüne ulaşmış olacağız açıkçası. Ama tabii bu durum gerçek Osmanlı'yı temsil ediyor mu? E, fiili olarak e, etmiyor. Çünkü Osmanlı tesbihleri, aslında biraz bir bilgi vereyim bu konuyla ilgili.
Senin çekim mi?
Çek.
Heh.
E, şöyle, e, şimdi piyasada da genel anlamda Osmanlı tespih diye satılıyor ama e, gerçek Osmanlı tespihleri aslında şu an müzelerde. E, Onun haricinde e, genellikle e, çok büyük iş adamlarının elinde. Piyasada aslında çok fazla Osmanlı dönmüyor. Osmanlı tesbihler genellikle mattır. E, çamurlu bir e, görüntüye sahiptir. Patin almıştır. E, akabinde e, homojen bir yapıya sahiptir. Onun haricinde e, bin yedi yüzlü yıllarla bin dokuz yüzlü yıllar arasında e, dökülmüştür bu malzemeler. Özellikle eski Ermeni ve Rum ustaların yapmış olduğu tespihlerdir. Daha doğrusu dökümleridir ve o dökümlerden yapılan tesbihlerdir. Bunlar çok e, piyasada şu an nadirdir ve değerleri gerçekten çok yüksektir. E, piyasada şu an satılıyor. Osmanlı adı altında fütüran satılıyor. E, sıkma satılıyor. Ama bunlar gerçek Osmanlı değildir. Yani
Faturan nedir abi? Herkes onu merak ediyor.
Fütüran dediği aslında eski malzeme anlamında kullanılıyor fütüran. Yani e, şimdi bu baktığımız mesela Osmanlı miskevi diye adlandırıyoruz biz bunu. Ama bu gerçekten Osmanlı bir miskevi değil aslında baktığınız zaman. Yani e, bir objeden yapılmış, eski seksen yıllık yüz yıllık bir objeden yapılmış. Ama e, gerçek Osmanlı ile bunu ayırt edebilmemiz için arasındaki fark şu. Bu sentetik bir malzeme aslında kökeninde Osmanlı'nın içerisinde yüzde doksan yüzde seksen oranında çam reçinesi mevcut. Bunlarda çam reçinesi mevcut değil. Haliyle o yüzden e, çok dolandırıcılık yapılıyor piyasada haliyle. Özellikle habbeden e, yapıldı, oradan yapıldı, buradan yapıldı diye çok yüksek fiyatlara satılabiliyor haliyle. Yani e, ben alan kişilere dikkatli olmasını öneriyorum açıkçası. Çünkü bugün bir Osmanlı tespihi yani elde etmek isteyen bir kişinin en kötü şartlarda gene nereden baksanız bir yüz bin doları gözden çıkartması gerekiyor. Böyle de bir durum söz konusu açıkçası.
Gerçekten değerli ustalarla, güzel ustalarla çalışmaları. Çünkü senin yaptığın gibi.
Yani bir de şöyle bir şey var. Ee, olağan bir tesbihi bozup habbeden tekrardan bir tesbih yapmak mantığı çok saçma aslında. Yani ata yadigarı adam yüz elli sene evvel yapmış bunu sonuç itibariyle.
Aynen öyle.
E sen bunu neden bozup tekrardan bir daha yapıyorsun?
Dokunmaya kıyamaz insan.
Yani dokunmaya kıyamaz. Artı şöyle bir şey var. Yani siz o e, malzemeyi yaptıktan sonra piyasada satılıyor şimdi. Örnek veriyorum üç bin dolarlara, beş bin dolarlara, on bin dolarlara. Cayır cayır tesbih parlıyor. Ya parlayan bir tesbih Osmanlı olma ihtimali zaten yüzde yani beş bile değil. Öyle söyleyeyim. Yani Osmanlı'nın gerçek tesbihi mattır bir kere. Böyle bir gerçek var açıkçası.
Sen koleksiyonun işini yapıyorsun abi. İnsanlar mesela senin gibi güzel bir koleksiyoneri merak ederler mesela.
Keyif.
Hep bana soruyorlar.
Keyif. Yani elde aldığım keyif, görsel keyif. Yani ya bu sanatı hissedebilmek çok çok önemli açıkçası. Yani e, o yüzden e, ben seviyorum, tespihi seviyorum. Tesbih sevdiğim için koleksiyon yapıyorum açıkçası.
Şu an şöyle bir şey söyleyeyim. Kanalı kuralı ortalama altı yıl olacak neredeyse. Ve senin gibi koleksiyoner nadir, belki bir kere gelmiştir, belki hiç gelmemiştir.
<laughs> Doğrudur.
O yüzden şu an izleyenler böyle hani tırnak yiyerek heyecanla seni izliyorlar şu an. Ona çok eminim. Yani bana hep sordukları şeyler böyle tırnak yiye yiye heyecanla izliyorlar seni.
Doğrudur, doğrudur. Ben de ben ben de heyecanlandım şimdi <laughs> açıkçası.
E, ya güzel bir hobi. E, yani bizim geçmişimizde olan bir e, kültür aslında. Ya bu kültürü taşımamız lazım. Yani milletçe, halkça e, değer vermemiz lazım. Özellikle usta işi tesbihlere, e, ustalara önem vermeliyiz. Yani onların yapmış olduğu tesbihlere sahip çıkmalıyız. Ya tabii bunlar imkanlar çerçevesi dahilinde olan şeyler e, haliyle. Çünkü bugün bir e, nereden baksan usta işi bir tesbih en kötü şartları beş bin T L'den başlıyor. on bin, yirmi bin ve e, şu an ucu yok açıkçası. O şekilde yani.
Şimdi buradan e, bazılarını bize göstermek için videoda getirdim.
Evet, bazılarını kesinlikle.
Mesela aynı elindeki olan gibi. Bazılarını da bize vermek için, yani bize vermekten kastım şöyle kendimi çekeceğim şimdi.
Evet.
Değerli e, koleksiyonerlere böyle uygun fiyata yani yardımcı olabilmek için verecek.
Evet.
Zaten kendisi bu ürünleri herhangi bir internet sayfasına yüklese de herhangi bir esnafa götürse çok hızlı bir şekilde elden çıkartabileceği ürünler.
E,
Bize dedi, yani biz konuştuk, önceden de konuştuk. Hani dedim abi bana da böyle birkaç tane ürün çıkartırsan en azından ben de izleyenlere, değerli dostlarımıza bir şeyler sahiplendireyim. Onların da elinde güzel bir şey olsun. YouTube'dan gelen çoğu insana para bile almıyorum. Aracı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü bizim Trendyol hepsi burada gibi yerlerden karlarımız dönüyor. Şimdi Türker abi bize hangilerini burada, ama şunları da göz. Şimdi öncelikle bize vermeyeceklerini bir tanıtırsan.
vermeyecekleri tanıtalım. Şurada e, Ahmet Bozkurt Savaş'tan başladık. Şimdi bugün full sentetik grubu e, konuşuyoruz. E, eğer ki başka e, ya bir zamanda bir müsaitlik durumu söz konusu olsa gerçek e, doğal tesbihler üzerinde de bir şey yaparız. Videoya çekim yaparız. Arzu edersen.
Tabii ki.
E, bu da kıymetli bir ustamızın yapmış olduğu bakalit bir malzeme. E, şu şekilde zaten e, bakarsanız özellikle göreceksiniz yapılan işçiliğin kalitesini.
Ustası belli mi abi?
Ustası belli. E, ustasını söylemeyelim şimdilik. Şu şekilde. Değerli koleksiyonerler en azından e, bakalitede görmüş olurlar.
Bak kalitede görmüş olurlar.
Miskevi'nin iyinin de ne olduğunu üç aşağı beş yukarı görmüş olurlar. Bu da eski bir kolyeden dizayn edilmiş bir çalışma.
Komple gümüş püsküllü.
Tabi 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 komple gümüş püsküllü.
Hem de ağır gümüş püsküllü.
Evet, üzerinde e, bayağı kalın bir püskülümüz mevcut. Şu şekilde görebilir koleksiyon arkadaşlar. Bunlar kesinlikle satılık değil zaten. Bu da aynı şekilde.
O da mı eski bir kolyeden yoksa
Evet, bu da e, bir kolye. Aynı şekilde. Bundaki mevzuat yalnız şu. Şu şekilde söyleyeyim. İmame farklıdır bunda. E, ben kendim sistemde ettim. Farklı e, bir şekilde. Zaten parçalara bakarsan imame farklı, sistem farklı, hepsi farklı.
imamesi mi farklı yoksa sistemi mi?
Sadece gerçek olan bu.
Şudur.
Sen normal kolyeyi buldun, imameyi falan yaptırdın.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle.
İşte bu da bir değer vermek, bu da bir emek.
Evet.
Fazlasıyla.
Onun haricinde, e, şimdi ikinci aşamaya geçelim. Şöyle şuraları çekelim. Şu üç tane tespihim gerçekten değer verdiğim, hoşuma giden.
Gümüş püsküllü böyle.
Evet, gümüş püsküllü, hepsi aynı şekilde. E, şu en büyük, en baba boyu. E, aşağı yukarı herhalde takribi yani on üçe on sekiz falan olabilir şu en büyük olanı. Bu da eski bir tesbih. Yaklaşık ben de, e, yani yedinci sekizinci senesi, e, bir o kadar da geçmişi vardır. Yani on beş yılı olan, on beş yılı olan bir tesbih açıkçası.
Çekim bile çok keyifli.
Baba bir tesbih. E, çekerken keyif aldığım bir tesbih bu da. Aynı şekilde. Ya bundan sıkıldığımız zaman direkt bunu bir ufağına, oğluna geçiyoruz.
Sistem yapmışsın zaten.
Tabii aynen aynı şekilde. Zaten bunların dökümleri aynıdır. Bu onun bir ufağıdır. Bu da amcasının oğlu gibi düşün bunu da. Bunun dökümü de biraz daha açık renk, daha şeffaf bir.
Yani tespihleri saymıyorum, sadece gümüşleri bile <laughs> double double bir para.
Evet. Bu güm-, gümüşlerin içerisinde en çok beğendiğim zaten şu Arnavut Kartalı. Bu efsane.
Çok iyi. Çok iyi.
Ya bunlar benim satmayacağım. Sana koleksiyona, yani koleksiyoner olarak göstermek istediğim tesbihler. E, en azından, e, bu vesileyle seni izleyen, e, kişiler de buradaki tesbihleri görmüş olacaklar.
Bize verecekleri o zaman bunlar.
Evet.
O zaman bunlara yavaş yavaş geçmek lazım.
Bunları kaldıralım.
Onları kaldıralım.
Şöyle direkt.
Milletin de heyecan duyduğu.
Evet.
Şuradakiler bizim olacak inşallah.
İnşallah.
Şu büyükleri sanki hatırlıyorum. Bir ara biz bunların benzerlerini gümüşlemiştik.
Evet, onların ufaklarını gümüşlemiştik.
İp püskülü yapmıştık.
Aynen. Ee, eşimize, dostumuza hediyeler ettik. Ee, onları verdik.
Merak etmeyin, şimdi yazacaklar hediye hediye bize hediye. Size de hediyeleriniz burada. Bir tane mercan, bir tane Beyrut. Bunlar hediye olarak duruyor. Bunları bakalım kime nasip olacak.
Şimdi bunlar da, e, aşağı yukarı yaklaşık nereden baksak, e, on yıllık dökümler bunlar da aşağı yukarı. E, mil yuvarlak, e, kapsül, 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 kapsül şeklinde. E, çok eski olmamakla beraber aşağı yukarı yaklaşık on yıllık, e, tesbihlerdir. Elimde beklettiğim, e, değer verdiğim güzel tesbihler. Koleksiyonu biraz şekillendiriyorum. O yüzden bunları şu an elimden çıkartmak istiyorum. İnşallah, e, bu işe kıymet veren kişilere bunları sahiplendirmiş olursun inşallah o gün.
İnşallah onlar güzel insanlara gidecek. Şurada üç tane usta işi var galiba.
Evet, üç tane, e, usta işimiz var. Şöyle, bu bir tanesi Kamil Kuğu ustamızın yapmış olduğu bir çalışma.
Böyle vereyim tek tek.
Çakımlı, gümüş çakımlı full. E, zemininde, e, lacivert bir ateş kehribar ve üzerinde şu şekilde çakımlar mevcut. Bunların boylarını arzu ederseniz Ogün Bey size söyler zaten.
Ben onları tek tek söylerim.
Aynen. Bu Kamil Puğ dediğim gibi.
Evet.
Şu tesbihimiz Yusuf Bilir'in tesbihi. O da kıymetli bir ustamızdır. Ee, normalde piyasada bunun e, ufak e, tesbihleri var. Bu onlara istinaden iki kat büyük double'dır. Ee, Yusuf Bilir'in bu tarz tesbihini bulmak biraz zordur. Büyük olarak zordur. Şu şekilde. Tabii şimdi bu tesbihlerin yanında bu ufacık kalıyor ayrıyetten. Ama normal tesbihlerin boyutu budur genellikle kullandığı, sattığı ürünler. Bu yaklaşık onun iki katı büyüklüğünde normal üretimine göre.
Maşallah.
Güzel bir ateştir bu. Akabinde de Sercan Yetkin Şekerci'nin e, kendisinin dökmüş olduğu bir e, sıkmadır bu. Osmanlı benzetmesidir. Ustası da El Cezire'dir. E, El Cezire Türkiye'de çok ciddi anlamda bu işe gönül vermiş eski ustalardan bir tanesidir. Şuradan şu şekilde de imzasını gösterelim Serkan Yetkin Şekerci'nin. Yani bunu alıp çeken insan birebir neredeyse Osmanlı ayarında tesbih çekmiş olur.
O zaman ben şimdi videoyu sonlandırayım. Bir de bunların şeyi var. Ee, böyle tatlı izlemenin yanında bir yandan da ticareti var. <laughs> Bir yandan da pazarlık şeyi var. Tabii ki Türker abiyle pazarlık yapacak değiliz. Çünkü o zaten fiyatlara benden daha fazla hakim usta işlerine falan. O yüzden onun verdiği fiyata eyvallah diyeceğiz, susacağız ve sizlere tek tek ileteceğiz. Aralarında hoşunuza giden bir şey varsa ekran fotoğrafı alıp bize iletmeniz yeterli olur. Ben de sizlere elimden geldiğince uygun fiyata, ya genelinde kar koymayacağım zaten, geldiği gibi vereceğim. Maksat hem video izlensin hem de alan insan bol bol dua etsin derdindeyiz. O zaman Türker abiye çok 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 teşekkür ediyorum bu imkanı bana verdiği için. Çünkü bana verdiği için herkese o imkanı vermiş oluyorsun. Allah razı olsun senden.
Estağfurullah.
Çok sağ olasın.
Yani e, şeref duydum, keyif duydum. E, inşallah e, izleyen kişiler de keyifli bir şekilde videoyu izlemişlerdir ve onlara da bir şeyler katabilmişimdir diye umut ediyorum. E, bu videonun devamı da gelir diye e, tahmin ediyorum. İlerleyen zamanda.
Senin koleksiyonu görsersen tamamen böyle.
Aynen, aynen.
Öyle video izlenir.
<laughs>
Ben ilk başlarken öyle izliyordum. O zaman videoyu burada sonlandıralım.
Evet, evet.
Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki güzel videoda görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.